19 Eylül Gaziler Günü çelenk sunma töreni için toplanmış bulunuyoruz. Bafra Kaymakamlığı çelengini Bafra Kaymakamı Sayın Doktor Mustafa Altınpınar sunacaklardır. Arz ederim. Garnizon Komutanlığı çelengini Garnizon Komutanı Piyade Albay Sayın Evren Esin sunacaklardır. Belediye Başkanlığı çelengini Bafra Belediye Başkanı Sayın Hamit Kılıç sunacaklardır. Türkiye Muharip Gaziler Derneği Bafra Şube Başkanlığı çelengini Sayın Rahmi Şahin sunacaklardır. Şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında önce saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Değerli konuklar, 19 Eylül 2025 Gaziler Günü törenine hoş geldiniz. Bugün hepimiz için çok önemli bir gün. Kıvançla, onurla kutladığımız bugüne geliş sürecimiz ise oldukça eskiye dayanıyor. Biliyorsunuz ki tarih boyunca sayısız Türk devleti bu topraklarda hüküm sürdü. Malazgirt Muharebesi'yle başlayan süreç, üç kıtada hüküm süren bir imparatorluğa kadar ilerledi. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Ulu Önder'in Melahame-i Kübra olarak nitelendirdiği ve 22 gün 22 gece süren Sakarya Meydan Muharebesi de işte bu dizeleri doğrular niteliktedir. Tarihin en kanlı savaşları arasında yer alan muharebede Türk ordusu bir savunma savaşından ziyade püskürtme ve direnme üzerine taktik geliştirerek Kurtuluş Savaşı'nın kırılma noktasını oluşturur. Tüm şehitlerimiz ile ebediyete irtihal eden gazilerimize Allah'tan rahmet, yaşayan gazilerimize de sağlık ve mutluluklar diliyorum.